Sonunda başardık Ulu Efendimiz. Bütün kainatı kötü tarafa geçirecek radyoaktif bileşimi bulduk Ulu Efendim. Bunun içinde sevgi yerine nefret, barış yerine savaş, açlık, mutluluk yerine kan ve gözyaşı var. Bu bileşimle bütün kainatı kontrol altına alabiliriz efendim.
Önce dünyada denemek istiyorum.
Neden dünya?
Neden mi? Neden mi ha? Bilmez misin? Bizi hep kullandı bu dünyalılar. Hep bize güldüler. Bizimle eğlendiler. Hor gördüler bizi. Türkler uzayda diye espriler yaptılar.
Türkler mi?
Bilir misin? Bir zamanlar fakir ama onurlu bir Türk vardı. Her şeyi o başlattı aslında. Bu çok uzun bir hikaye Kazu. Biz uzaylılar tarafından milyonlarca yıl önce dünyaya serpiştirilen insanlar günün birinde en zorlu savaşçısını çıkardı karşımıza.
Ulu Efendimiz Uga'ya kim karşı koyabilir ki?
Dünyayı kurtaran adam! Soluk alıp veren canlılar arasındaki en korkusuz varlık. Mükemmele ulaşmak isteyen bir insan.
Bir insan ne kadar mükemmele ulaşabilir ki?
Vücudundan kurtul. Zihin ve ruhunla yaşa. O zaman toprak altında nefes alabilirsin.
Dünyayı kurtaran adam sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda filozoftu. Kılıcımı eritip kendine eldiven ve ayakkabı yapmasını asla unutamam.
Hiçbir şey anlamadım. Nasıl yani?
Ayaklarına taşlar bağlayıp o şekilde yürümeye çalıştı. Güçlenince de kayaları çıkardı, hoplaya zıplaya bizi alt etti.
Anlaşılır gibi değil.
Şu sözü hala kulaklarımda çınlıyor. Dünyasız insan, insansız dünya olmaz. İşte ben böyle bir insanla savaştım Kazu.
Benim kafam çok karıştı efendim. Müsaade ederseniz bir ağrı kesici alayım.
Ya ben ne yapayım Kazu ha? Ben ne yapayım? Silahları ne kadar güçlü olursa olsun uzaylıların beyinleri yoktur diye alay edip Bileğimi kesti.
Peki ama intikam için niye bu kadar beklediniz?
Ondan intikamımı aldım Kazu. Oğlunu doğar doğmaz kaçırıp Zaldabar yaptım. Onu kendi oğlum gibi yetiştirdim. Ama yetmez!
Baba! Dünyaya gidiyorum baba. Bir emrin var mı?
Gitme oğlum o boktan yere.
Ticaret için ne ararsan halası orada. Uzaylıların bayıldığı her şey gani. Üstelik dünyada beni çeken bir şey var.
Ne gibi?
Laf aramızda kadınları çok güzel be baba.
Seninkiler sana yetmiyor mu?
Bunlar robot ya. Ne istersen yapıyorlar da ruh yok ki. Ne bir cilve, ne bir işve. Kapris, kıskançlık desen kim kaybetmiş ki bunlar bulsun?
<laughs> Sana rahat battı galiba. Epeydir antrenman yapmadık. Çek kılıcını. Babana bile güvenmeyeceksin.
Uzaylarda geze geze oy.
Dirsek teması hizaya gel.
Uzaylarda geze geze oy.
Rahat.
Oldum ben bir geze, gönül verdim hanım teyze.
Hazır ol. Robot Muzaffer ve tüm mürettebat emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Uzaylarda geze geze oy.
Sorduk mu? Safiye Ana, ne yapıyorsun?
Uzaylarda geze geze. Hazır yerler ıslanmışken Arap sabunuyla bir sileyim dedim. Ne zamandır temizlik yapmıyoruz. Ayakkabılarla geziyorsunuz hep.
Ya hasta mısın sen Safiye Ana? Dışarı çıktığımız mı var?
Olsun yiğidim. Temizlik imandan gelir.
Neil Armstrong aya ayak bastığında iyi ki sen yokmuşsun ha?
Abo! Çamurlu ayaklarıyla mı basmış o şerefsiz güzelim Ay dedeye?
Çabuk sıraya, çabuk.
Baş üstüne. Abo! Aman.
Ay, ay.
Nasılsın asker?
Sağ ol.
Siz nasılsınız komutanım? Afiyettesinizdir inşallah.
Cenap, biraz insan ol.
Olamaz. Cenap 9000 serisi holografik bellekle çalışır. Konuşma, düşünme gibi fonksiyonları tamamen programcısına aittir.
Ancak giyindim, kusura bakmayın.
Doktor,
Gemi personelinin hiçbir sağlık problemi yok efendim.
bu adam 8 yıldır niye uyukluyor peki? Bir de ikinci kaptan olacak.
Yüksek rakımdayız. Uzay havası çarpmış olmalı komutanım.
Osman! Osman!
Düşük miktarda metan gazı. Tamamen insani bir durum.
Susturun şunu yoksa parçalayacağım. Sen çık uzaya çöpleri topla.
Baş üstüne.
Çelik, Ulubatlı 33'ün son durumu ne? Rapor ver.
Maşallahı var.
Allah nazardan saklasın. <laughs>
Ukalalığı bırak, vidalarını sökerim görürsün gününü ha. Çık uzaya çöp topla. Helyum nükleer pilimiz ne durumda?
Aktif.
Cemal Başçavuş?
Altılı sol ayakta yattı komutanım.
Siz var ya adamı dinden imandan çıkartırsınız ha.
Abo! Az daha unutuyordum, namazım gecikti. Kıble ne tarafta kız?
Bu tarafta. Yok, ha burada burada.
Bak yine nevrim döndü bu gemi yüzünden. Abdestim kaçacak.
Tuğçe,
Yörünge analizinde çöpten başka herhangi bir cisme rastlanmadı efendim.
elektrostatik bir akım yok mu?
Yok. Motivasyon konumumuzu değiştirmemizi öneriyorum.
Tuğçe, bana daha somut önerilerle gel.
E işte.
Sıra takma kafanı. Yapacağım önemli açıklamaya geldi. Beni bütün dikkatinizle dinleyin. Geri dönüyoruz.